Çok güzel bir kokteyl, bayılacaksın.
Esra istersen bu kadar hızlı içme. Daha araba kullanacaksın.
Hı, bir şey olmaz. Kötü olursan burada kalırsın, ne olacak?
Ne kalması?
Niye? İşin mi var?
Dedim ya Osman.
Canım ya. <laughs> Oğluşum mu merak eder seni? Ay.
Ya şu anahtarı versene, bir telefonumu alayım artık.
Sadece oğluşum merak eder yani, öyle mi?
Aziz de.
Boş versene Selin.
Esra sen ne yapıyorsun, ne söylüyorsun bilmiyorum. Beni buraya getiriyorsun, kapıyı kilitliyorsun. Sonra tuhaf tuhaf sorular, biraz sıkıldım artık. Çıkacağım.
Anlat.
Neyi?
Kartal'la aranızda olanları.
Söyle Emre.
Kardeşim neredesin sen ya? Çektin gittin yine.
Of Emre of!
Ya ne oldu söylesene.
Esra her şeyi öğrenmiş.
Neyi öğrenmiş?
Selin'i, beni. Selin'e bir şey yapacak Emre, yetişmem lazım.
Sen neredesin şimdi? Selin nerede?
Ben arayacağım seni sonra.
Kartal!
Hadi lan hadi!
Vur bakalım. Vur. Aferin sana be.
Ya of ya. Niye sen alıyorsun? Niye?
Ay anne, kocaman evde alırız değil mi?
Alırız kız, neye almayalım? Dedem bugüne bugün koskoca Aziz Alkan'ın ortağı oldu. Halan desen hanıma. Kız zengin olduk, zengin. <laughs> Kız olduk tabii. Hem de karım gibi.
Başlatmayın karınızdan ha. Bize ne başkasının parasından.
Baba. Aşk olsun Sadık. Vallahi Osman babam duymasın çok kırılır ha. İnsan öz babasına hiç el alem der mi? Sen onun kanısın, canısın. Babanın nesi varsa senin. Yani bizim.
Ha.
Yıllarca arayıp sormayan adamın tek dal çöpünü istemiyorum ben. Hayrını görsün malının.
Baba baba laflara bak ha. Ya ne yapalım, varlık içinde yokluk mu çekelim yani? El alem ayıplar ya.
Hiç boşuna heveslenip hayaller kurma ha.
Dayı!
O dayısının paşası gel bakayım bana. Oh.
Kartalı çağıralım mı?
E, iştedir oğlum Kartal.
Ama ben onu çok özledim. Hiç oynamıyoruz. Arasak belki gelir.
Sen çok mu seviyorsun Kartal'ı?
Evet. Arkadaşım o benim.
Başka zaman oynarsın Kartal'la. Şimdi git bakayım arkadaşlarınla oyna, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım sen git arkadaşlarla beraber. Git oradaki çocuklarla beraber.
Küçük adam ha.
Konuştuğun farkında değilsin, saçmalama.
Gel şuraya. Gel şuraya geç. Geç otur şuraya insan gibi.
Esra.
Geç otur.
Yeter, ben gitmek istiyorum.
Otur! Çok mu seviyorsun sen Kartal'ı? He? Çok mu seviyorsun sen benim kocamı?
Esra.
Benden de çok mu? Uğruna ölecek, öldürecek kadar çok mu seviyorsun?
Esra.
Nasıl seviyorsun bana bir anlatsana. Sabah uyandığında ilk o mu geliyor mesela aklına? Ya da ne bileyim onu gördüğünde aklın karışıyor mu? Ellerin titriyor mu heyecandan? Ya da ne bileyim sarılmak istiyor musun mesela? Benim olduğunu bile bile. Dokunmak istiyor musun Kartal'a?
Esra sakin ol.
Kimse beni aptal yerine koyamaz. Hele sen hiç. Anlat. Anlat hadi.
Esra sandığın gibi değil.
Bak kızım beni deli etme. Beni deli etme. Nasıl ayarttın adamı? He? Evli olduğunu bile bile nasıl girdin aklına? Bilmiyordum. İşte böyle. Bak sen anlatırsan biz buradan sağ salim çıkarız. Hı? Anlat hadi.
Dört yıl önceydi.
Ya sen dört yıldır unutamadın bu adamı. Kalktın ta Fransalardan buraya kadar geldin. Evimizin içine kadar girdin.
Türkiye'ye geldiğimde Kartal'ın burada olduğunu bilmiyordum.
Yapma ya.
Yemin ederim. Yemin ederim. Her şey bu kadar. Bu kadar. Başka bir şey yok. Yok başka bir şey.
Tamam. Bak ne güzel oldu. Ben bir kahve yapayım.
Tamam. Tamam ben haber vereceğim sana. Tamam. Hadi kapatıyorum, bay bay. Kalkıyor musun?
Evet, geç bile kaldım. Gitmem lazım. Annem bekler.
Elif.
Efendim?
Ya yakışıyor mu şu hareketler bize? Kendine gel biraz.
Ne yakışıyor mu anlamadım.
Nereye kadar kaçacağız birbirimizden? Kızım aynı evde yaşıyoruz. Belli ki bir sıkıntı var halletmemiz gereken. Otur hadi. İki çay alabilir miyim?
Tabii efendim.
Bak, dün bir garipti tamam mı? Ama ben anladım yani benim için endişeleniyorsun. Yani delilik yapmamdan korkuyorsun falan. Bak sen çok iyi birisin, tamam mı? Çok teşekkür ederim, bana kendimi önemli hissettiriyorsun. Hatta bugünlerde bunu yapan tek kişisin diyebilirim.
Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Teşekkürler, sağ olun. Ya beraber büyüdük. Yani birbirimiz için böyle endişelenmemiz çok normal. Anladın mı? Bir sıkıntı yok. Yanlış anlamamdan korkuyorsun. Bunu da anladım. Yani bu kaçışların hep ondan, farkındayım. Ama rahat ol, bir sıkıntı yok. Eskisi gibi olalım, olur mu? Bak hatta bir, iki, üç, unuttum gitti bile. Elif ne oluyor ya?
Yanlış anlamadın işte. Her şeyi doğru anladın. Sen ölür müsün ya? Ölür müsün? Sen konuşsan kaç yazar aptal Elif. Aptal Elif.
Burcu. Yarına verdiğim alıştırmaları yap, oldu mu?
Eve gidince hemen kitabımı okumaya başlayacağım hocam.
<laughs> Ama yani ödevleri de ihmal etme.
Anlaştık. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Mert. Hayır yok.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çok ağladı ama ne diyeceğimi bilemedim ya. Aşkım hadi artık sen de asma suratını.
Bir şey yok ya, sıkıntı yok, iyiyim.
Aa, gel buraya. Hani ben seni öpünce bütün sıkıntıların geçiyordu.
Kalkalım mı? Hesabı alabilir miyim?
Evet, kahveler de hazır. Selin ya, son bir şey soracağım. Gerçekten sevdin mi Kartal'ı? Ya tamam bir şey yok yani. Ben bir dellendim öyle geçti gitti. Olmuştur yani, geçmişte yaşanmıştır bir şeyler, belki bitmiştir. Ne bileyim merak ettim yani, o yüzden soruyorum.
Ben manyak mıyım? Ben manyak mıyım? Ben niye kahve yapıyorum sana? Benim seni öldürmem lazım.
Tamam, sakin ol.
Evet evet en iyisi bu. Çünkü o zaman her şey çözülecek. Sen Kartal'ı görmeyeceksin. Kartal seni görmeyecek. Siz de böyle benim gözümün önünde pıç pıç böyle bakışmayacaksınız. En iyisi seni öldürmek.
Esra sen bir sakin ol şimdi.
Nereye gidiyorsun acaba? Nereye gidiyorsun?
Esra ben gideceğim. Yeter.
Olmaz. Çok geç. Keşke itiraf etmeseydin. Keşke itiraf etmeseydin ama artık çok geç. Çok da yazık.
Manyak mısın sen? Yeter! Esra.
Esra yapma. Yalvarırım bir şey yapma.
Gel bakayım buraya ya. <laughs> Oh ya ne güzel oynadık ya. Ne güzel oynadık ya. Acıktık mı?
Evet.
Oh şimdi gideceğiz yenge. Güzel yemekler yapacak bize, tamam mı? Hadi bakayım yeğenim acıktı, gidelim.
Haydi.
Ben çok susadım.
Susadın mı sen? Gel biz sana su alalım. Oy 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 gel biz sana su alalım burada. Bak şurada su var.
Emine ya. Bak garibana bak ya. Feleğin oyunu işte.
Ya niye gariban olsun? Paşalar gibi maşallah. Anası öyle bir nikah kıydı ki daha sırtı yere gelmez. Yatar kalkar dua eder Aziz Bey'e, canım babacığım benim der. Sahi bu Sabi'nin babası rahmetli. Hiç mi akrabası neyin yokmuş?
Bilmiyorum.
Aldık biz.
Haydi bakayım haydi haydi.
Haydi.
Haydi geç kaldık haydi.
Gel bakalım. Hı. Aferin. Sen niye soldun ki böyle? E, kurumuş dibin tabii solarsın.
Hüma, ne oldu?
Hiç iyi şeyler olmuyor Oktay.
Anlat.
Çok yalnızım. Çok çaresizim Oktay. Artık hiç kimsem kalmadı.
Ben varım. Ben buradayım.
Oktay.
Tamam.
Selin! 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 Selin dayan. Geldim bebeğim.
Baba. Baba. Baba.
Esra neredesin? Esra neredesin?
Baba. Baba. Kartal'la Selin aldatmış bizi baba. Bizi aldatmışlar. Öldürdüm. Selin'i öldürdüm.
Ne yaptın?
Öldürdüm. Aldım intikamımızı aldım baba.
Esra neredesin?
Bilmiyorum.
Neredesin?
Yolda. Benim evin orada. Ev yanıyor baba. Ev yanıyor.
Esra orada kal. Kimseye bir şey söyleme. Hakan gelip seni alacak, tamam? Kimseye bir şey söyleme. Anladın mı?
Anladım.
Hakan!
Dinlen sen. Şey, e, kusura bakma. O da biraz dağınık. Gel. Ben yanındayım. Tamam. İçecek bir şey.
Oktay.
Selin dayan. Dayan.
Beyefendi lütfen.
Bırakma kendini. Bırakma kendini.
Bırak abi.
Bırak.
Hadi tamam, tamam bırak Kartal. İşlerini yapsınlar.
Ben kime ne yaptım Emre? Ben ne yaptım ya?